Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle turşu sos yapacağız. Domatesli, biberli turşu sos hazırlıyoruz. Nefis bir lezzet olacak. Tarifimiz için malzemelerimi hazırladım. Güzelce yıkadım. 1 kilo domates kullanıyorum. 3 tane kapya biber, 250-300 gram kadar ince kıl biber kullanıyorum. 7 diş sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı sirke, yarım demet maydanoz, 1 yemek kaşığı iri turşuluk tuz, yarım yemek kaşığı da limon tuzu kullanıyorum. Biberim hariç tüm malzemelerimi robotta çekeceğim. Büyükçe bir tencerenin içerisine alıyorum. Bütün malzemelerimi tencerenin içerisine alıp orada karıştıracağım. Biberlerimin de sap kısımlarını ve çekirdeklerini çıkardım. Onları da rondomda çekiyorum. Bir tane biberimi bıraktım. Sarımsak ve maydanozlarımı çekmek için kullanacağım. Bu şekilde daha kolay çekeceksiniz maydanoz ve sarımsakları. Tencereme ilave ettim. İyice karıştırıyorum. Şimdi ince biberlerimi hazırlıyorum. Sap kısımlarını kestim. İnce ince doğruyorum. Çok ince de yapmıyorum. Tencereme biberlerimi de ilave ettim. Karıştırıyorum. Yarım çay bardağı üzüm sirkesi, yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum.
Yarım yemek kaşığı limon tuzu ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı turşuluk tuz ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Bir 10-15 dakika bekleteceğim ve tadına bakacağım. Tadı, tuzu nasıl olmuş, yerinde mi diye. Tuzu az gelmişti. 1 yemek kaşığı daha ilave ettim. Karıştırıyorum. Artık kavanozlarıma dolduracağım. Kavanozlarımı doldurdum. Ağız kısımlarını siliyorum. Ağız kısımlarında hiçbir şey kalmasın. Kapağını sıkıca kapatıyorum. Konservelerinizde ve turşularınızı yaparken mutlaka yeni kapak kullanın. Kapaklarınızın kenarlarında herhangi bir leke, paslanma veya kapaklarınızda ezilmeler falan olmasın. Sıfır kapak kullanın. Kapağını kapattım, iyice sıkıştırdım. Bir büyük bir küçük olmak üzere 2 kavanoz sos turşum çıktı. Oda sıcaklığında 2 günde turşumuz hazır olacaktır. Hemen de tüketebilirsiniz ama 2 gün içerisinde turşumuz tam olarak olmuş olur. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Turşumuzu acı yapmak isterseniz içerisine pul biber ilave edebilirsiniz veya biberinizi acı olarak kullanabilirsiniz. Acı sos olarak da çok güzel bir turşudur. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça